Artan fiyatlar ve zam dalgası lokanta ve büfelerde de fiyatları vurdu. Bir hafta öncesine kadar 20 liraya zor müşteri bulan tavuk dürüme bu aralar 60 lira fiyat yazan var. Tabii sadece o değil fiyatı artan.
Döner yemeye gidiyoruz.
Ne kadar fiyatı biliyor musun?
Aa, hiç bilmiyoruz, takip bile edemiyoruz artık.
Önceden dışarıdan yiyordum ama şu anda evden yemeyi daha çok tercih ediyorum.
Kolay ulaşabileceğimiz, ucuza karnımızı doyurabileceğimiz tavuk döner lezzetinden çok son dönemde artan fiyatıyla gündemde.
70 liraya satan yer var, resmen halkı dolandırıyorlar.
Ben de aynı imalatçıdan alıyorum. O da aynı imalatçıdan alıyor. Yani fırsat, yani biz maalesef toplum olarak biraz böyle olduk.
25 ile 30 yaptık tavuk döneri.
Ne zaman değişti bu?
Bir hafta önce.
Sokakta gezerken kolay ulaşabileceğimiz, karnımızı daha ucuza doyurabileceğimiz tavuk döner artık daha pahalıya dönüyor.
60 liraya dürüm gördüm geçen gün yani.
Aldın mı peki?
Almadım tabii ki <laughs> kazıklanmamak için.
Evet, şu son dönemde özellikle çok fazla bir artış var.
%50'lere, %60'lara varan bir fiyat artışı fırsatçılıktır.
Çalışanlar, öğrenciler ya da evinde yemek yapmayıp dışarıda yemeği tercih edenler. Son gelen zamlarla hepsini zor günler bekliyor. Zam kervanına dahil olan restoranlar fiyatlarını katlamak için yarışa girdi.
Yani bir oturduğunuzda zaten direkt 50 liranız, 100 liranız gidiyor yani oturup kalkmayla.
Sıvı yağ. Bu konuda da çok müzdaripiz. Pirinç, mercimek. Yani her hafta mal almaya gittiğimiz zaman hiçbir şekilde bir önceki hafta almış olduğunuz fiyattan bir sonraki hafta almanız imkansız.
Gelen zamlardan dolayı %30 zam yapmak zorunda kaldık. Yılbaşından sonra ben şahsen %30-35 gibi bir zam yapmak zorunda kalacağım. Pilav 8 liraydı, 10 lira oldu. Herhalde yılbaşından sonra da 12-13 lira gibi bir şey olacak.
İşletmeciler artan maliyetlerden yakınıyor ama maliyetleri yansıtmayan astronomik artışlar da var.
Kaos ortamını değerlendirip bunu fırsata çevirip haksız kazanç diyorum ben buna. Elde etmeye çalışan maalesef çok kişi var.
Sebze yemekleri de mesela 13 liraydı onlarda. Şu anda 17 lira, herhalde 20 olacak.
Restorana geldiniz, kuru fasulye pilav siparişi ettiniz. Bu yemek size 35 liraya mal oluyor ancak şu anki fiyatı esnafa göre bu fiyatta kurtarmıyor.
Et yemekleri de 24 falandı. Şu anda 32'ye satıyoruz. Büyük bir ihtimalle o da 40'ı bulacak. Kar marjımız kalmadı. Kar etmiyoruz. Sadece dükkan döndürüyoruz.
Ben kendi bütçeme göre evde yapmaya çalışıyorum. Hani ne bulabilirsem restoranlardan falan yemek hani sıkıntı birazcık bu dönemde.